Kapının önünde önlük dikiyi, ölem dikiyi. Sallandıkça ince belini büküyor, ölem büküyor. Dedim güzel sen kimlerin yarisin, ölem yarisin. Söylemeden dolu gibi döküyor, ölem döküyor. Söylemeden dolu gibi döküyor, ölem döküyor. Havayı sardı bir kara bulut, bir kara bulut. Verdiğim gülleri koynunda kurut, koynunda kurut. Vefasız yardan sana ne fayda, sana ne fayda. O hayırsız de sen onu unut, sen onu unut.